Gideceğiz mi öyle?
Sorarım ben. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Sağ olasın.
Bursa'da Atilla Dalmış kardeşimin kümeslerindeyiz. Değerli bir kardeşimiz.
Hoş geldin abi.
Kümeslerine yavaş yavaş gezeceğiz bakalım. Güzel ırklar var.
Şu anda kuşlar biraz
Daha önce görmediğiniz posta ırkları var. Kümeslerine doğru ilerleyelim yavaş yavaş. Atilla kardeşimiz hem kuşları anlatacak hem yemlemesini yapacağız.
Şu anda biraz daha aç hayvanlar. Şu anda yem bekliyorlar.
Evet. Önce seni tanıyalım Atilla bir kardeşim.
Atilla Dalmış, Bulgaristan göçmeniyim abi. Yaklaşık 15 yıldan beri kuş besliyorum. Beslemeye çalışıyoruz en azından.
Yok, kuşların kaliteli ya.
Kendimiz elimizden geldiğince en iyisini üretmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Keşbirler de uzun zamandır beslediğim ırklar. Yani en sevdiğim ırklar diyebilirim Ardioza ile beraber.
Evet. Kümeslerinde hangi ırklar var şu anda Atilla?
Kanat posta var, Ardioza posta var, bir de keşbir, çilli postalar var. Elimizden geldiğince kendimize 6-7'şer takım ayırdık.
Tamam kardeşim.
Bakalım abi istersen kümese.
Yavaş yavaş bakalım kuşlarımıza da.
Kuşlar aç zaten. Şöyle kümese gelelim.
Evet.
Kuşlarımız şu şekilde abi. Bunlarda biraz ürkeklik yok. Bunlar yanıma falan da gelir.
Evet, Atilla kardeşimiz yemleri de üst düzey kullanmakta. Hangi yemleri kullanıyorsun Atilla?
Abi natural yem kullanıyorum.
Evet.
Önceden tiplerde kullanıyordum. Karışık ikisini de kullanıyorum ama şu anda naturale geçtim.
Bunlar kara keşfir olarak geçiyor değil mi Atilla?
Evet abi.
Kuşların fizikleri falan mükemmel yani.
Sağ olasın abi. Ya uzun yıllardır uğraşıyorum hani elimizden geldiğince seçe seçe takımları oturtturmaya çalıştık. Az olsun öz olsun.
Evet kardeşim. Elini al istersen bir tane. Kuşları anlatalım arkadaşlara yavaş yavaş. Güllü Arap postalar da var gördüğüm kadarıyla.
Şöyle damızlık kuşlarımızdan.
Bu tarafa alayım seni istersen. Tam çekemiyorum kuşları.
Değil mi abi?
Tamam. Güzel böyle.
Şöyle abi. Damızlık kuşlarımızdan. Yıllardır bizde.
Evet, kuşların fizikleri mükemmel ya.
Yavrularını alıyoruz. Sahiplendiriyoruz arkadaşlara sağ olsunlar.
Şimdi Atilla, bu tarz kuşların yavru fiyatlarını nasıl veriyorsun kardeşim?
Abi şimdi yavrulardan yani fizik, keşbir, siyaha göre değişiyor. Siyahlar 350-400. Keşbir olanlar da 400 liradan başlıyor abi. Onlar sahiplendirildi. Allah'ın izniyle yeme düşünce hepsi gidecek. Orada da yavruları olanlar var.
Bu şekilde çekiyorum anaçlarını kardeşim izninle.
Çek çek abi. Hepsinin yavruları var. Hepsi yavruları çıktı. Siyah olanlar dediğim gibi 300-350 arası. Keşbirler de 400 liradan başlıyor abi yavrular.
Çok şükür sahiplendiriyoruz arkadaşlara.
Ya ben postaya meraklıyım sende. Biliyorsun beni.
<laughs> Sana da sahiplendirmek isterdik ama alındı.
Bayağı meraklıyım. Alırız ileride inşallah ya. Sıkıntı yok.
Allah'ın izniyle olur abi ya.
Yani ben çok kümes gezdim. Ama bu tarz fizikli böyle tipleri güzel. Tam posta özelliklerini taşıyan kuşlar yani çok denk gelmedi bana.
Sağ olasın abi. Normalde genelde siyah severim ama bu beyazlar bir çok farklı abi. Yani fizik olsun, yapı olsun. Bu şöyle bir dişim.
Dişi değil mi bu?
Dişi abi.
Ama erkek bozar dişilerden.
Yani o da dişi abi. O da damızlık dişi, damızlık anaçlarından.
Bu da dişimiz. Çok mükemmel ya. Atilla.
Kuşlar bu şekilde abi böyle. Kendimizi ayırdık, eledik. O dişi, o beyaz, yanındaki güllü de eşi.
Güllü dişi de var burada.
Güllü, erkek o eşi.
Erkek mi? Yavrularda güllü atıyor mu Atilla?
Güllü atıyor. Bunlar güllü soylu zaten, hani bazen atıyor, bazen atmıyor. Her zaman atmıyor. Ama genelde atıyor.
Anladım. Vallahi mükemmel fizikleri var kardeşim. Diğer kümeslerinde ardüzyo mu vardı?
Ardiyozalar var abi. Kanat postalar var.
Kanat postaları var.
Şöyle gösterebiliriz Fatih abi şurada. Damızlık erkeğim. Kuşlar fizik müzik olarak yerinde çok şükür.
Çok mükemmel, çok mükemmeller ya. Hazır video çekerken bunların sözünü de alalım sana. Bir üç takımla bizi ayır bu yavrulardan.
İnşallah abi, Allah'ın izniyle.
Bir
Şu anda zaten 3 takım büyüyor.
He, tamam söz vermediyse kimseye üç takımı o zaman bize ayır sen.
3 takım yavru büyüyor. Bir takım, bir takım, iki takım, 3 takım büyüyor.
Öyle yapalım. Olmaz.
Ne çıkarsa alırım diyorsun yani.
Olmaz mı?
Allah'ın izniyle olur abi.
Tamam. Diğer ardı nasip.
Büyürse, yeme düşerse Allah'ın izniyle, nasipse.
Ardıcı kümesine geçelim olmazsa.
Tamam abi.
Ardıcı Atilla'cığım.
Ardiyoza benim favori kuşlarım onlar. Ölene kadar bendeler.
Hadi buyur geçelim diğer kümese de.
Tamam abi. Dur abi.
Evet. Keşmirlerimizi şu anda üste çıkardık daha net gözüksün diye. Bu şekilde bakın fiziklerini arkadaşlar. Yani herkes sahiplenmek ister bunlardan. Bakın güllü dişi.
Kuşlar bir de ürkek şimdi.
Evet, kuşlar ürkek ama fizikler mükemmel. Maşallah diyelim. Arkadaşlar sizlerden de bir maşallah, bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yeni YouTube sayfamız. Tamam Atilla, geçelim Ardıcı kümeslerine kardeşim.
Heh, göründü mü abi?
Bu şekilde hepsini gösterdik.
Tamam.
Çok güzel oldu böyle.
Evet, şimdi Ardiyozalara.
Evet, Ardıcı kümesimize ilerliyoruz yavaş yavaş.
Şöyle ben sana ön tarafa doğru çıkartayım abi. Şu anda elimde 4 takım Ardioza var.
Oh, bunlar da
Artık sata sata kendimize 4 takım ayırabildik.
çok mükemmeller ama. Fizikler çok güzel kardeşim. Müthiş.
2015 yılından beri beslediğim erkek kanı devam ediyor. Kolonlu erkek. 2015 yılında yavru almıştım. Selahattin Soskisever abim var. Şimdi kuşçuluğu bıraktı. Sağ olsun o yurt dışından getirdi kuşların yavrularını bana sahiplendirdi. Ondan sonra işte birkaç tane abimizden aldık. Onun haricinde hiç kimsenin kümeste kuşu yok. Sadece 2 kişiden aldım.
Atilla
2015 yılından beri de hep aynı kan devam ediyor.
zaten Atilla kardeşim postada yani gayet üretimi de güzel.
Çok şükür
Yani piyasada da bilinen bir arkadaşımız. Biz de ziyarete geldik böyle ama kuşlar ben hani daha güzel kuşlar yani gelip görmemiştim daha önce canlı olarak.
sağ ol abi, Allah razı olsun.
Şu anda kuşlar keşfirler, ardizyolar çok güzel.
Şu anda 4 takımımız yavru yumurta aldığımız kuşlar.
Çok süper şu anda fizikler müthiş yani.
Şu anda önünde bir tane yeme düşecek olan yavru var.
Evet, en önde gördüm şu anda kolonlu doğru.
Onun fiziği falan çok düzgün olacak.
Evet.
Bu yeni bir erkeğimiz. İlk defa eşe attık. İlk yumurtasını yapacak Allah'ın izniyle. Kuşlarımız şöyle.
Bu
Standart tarzı da var bende.
evet.
Yani bir iki takım standart tarzı var. İki takım da normal kısa, kuyruk kısa, vücut göğüs yapmış şekilde var.
Evet. Evet.
Öndeki sarı yeşil var.
Bu ardizyolarda nasıl bir kolonlu bir işlemeli oluyor herhalde.
Bir kolonlu bir işlemeli var. Bende kolonsuz da vardı ama onları sahiplendirdim.
Evet, milki tarzı geçiyor. Bunlar milki diye geçiyor herhalde.
Evet, daha çok hani arkadaşlar, doğudaki arkadaşlar genelde çakmaklı falan istiyorlar.
Evet. Evet, anladım.
Ya benim favorim kolonlu.
Evet. Şu öndeki işlemeli dişi sanırım değil mi?
O işlemelerin evet dişi abi.
Bu dişi değil mi?
Dişi ama erkek gibi bir dişi.
Bakın yani erkek gibi dişi, bakın şuna.
Yavrusu.
Müthiş fiziği falan.
Onun eşi şu yeşil boncuklu çakmaklı.
Bakın şu kuş dişi arkadaşlar. Yani fizik olarak müthiş bir kuş yani. Peki fiyat olarak bunlarda yavruları nasıl sahiplendiriyorsun Atilla kardeşim?
Abi şu anda yavrular şu anda 750 liradan başlıyor. Hani yavrunun şimdi yalana gerek yok. Bazı çakmaklıların altından nadir de olsa çakmaklıları düzgün gelmiyor.
Evet.
Yani çünkü ben çok yavru aldığım için bazen böyle çakmaklısı bozuk gelebiliyor.
Kapalı geliyor.
Öyle olunca 750 liraya falan veriyorum ama artık hani 750 üstü kuşun işlemesine göre, kolonuna göre, fiziğine göre.
Evet.
Çünkü şimdi hepimiz az çok biliyoruz.
Evet.
Her yavru aynı olmuyor.
Evet.
Yani her yavru aynı gelmiyor.
Kardeşim, kardeşim bunlar da anaçlar piyasada olarak yani fiyatlar ne geçiyor şu anda?
Ona göre abi şimdi şöyle bir şey var.
Anaç takımların.
Az buçuk hepimiz piyasaya bakıyoruz. Ben bu Ardioza piyasasını anlamadım. 500 lira isteyen de var. 2000 lira isteyen de var. Hani herkes Farklı bir fiyat söylüyor. Tabii kuşuna göre değişiyor. Yine hani ortalama adamlar şimdi 1000 1500 söylüyorlar diye tahmin ediyorum.
Evet.
Ama ben hani satmıyorum bana kesinlikle.
Bende de var. Bende de ardıcı postalar var.
Evet.
Yani tabii.
Bu mesela dişi ilk yavrusunu aldım. Allah'ın izniyle yavrusu büyüyor. Eşi de şurada.
Evet. Evet.
Bunlar benim damızlık kuşlarım.
Evet.
Bunlar benim kafa kuşlarım damızlık. O erkek 2015 yavrum.
Evet kardeşim.
İlk kümesimin ilk yavrusu. Bunu Allah'ın izniyle ilk defa bir yavrusunu aldık.
Ya evet. Üretimde bu şekilde bakın.
Bunu Allah nasip ederse kendime ayıracağım onu.
Atilla kardeşim maşallah bereketli olsun. Maşallah bereketli olsun. Atilla kardeşim ardıcıları üretmeye başlamış. Kış olmasın. Şu an Bursa'da havalar çok soğuk.
Abi ayırma yok bende Allah'a şükür.
Ama yine de evet. Evet.
Yaz kış benim devam.
Aynen. Atilla kardeşimin bir kümesi daha var.
Burada bir yeni kuş.
Orada da kanat postaları var. Kanat posta kümesine de bir göz atalım kardeşim.
Tamamdır abi.
Senin için de uygunsa.
Tamamdır abi.
Oraya da geçelim.
Kuşlar bu şekilde 4 takım.
Evet.
Yavruları çıkınca sahiplendiriyoruz.
Evet kardeşim. Bereketli olsun.
Sağ olasın abi.
Talep eden olursa da Atilla kardeşime ulaşamazsanız benden ulaşabilirsiniz. O şekilde yardımcı oluruz. Şu an kanat posta kümesine geçiyoruz. Oraya da geçelim.
Tamamdır abi.
Evet. Atilla kardeşimizin 3.
Evet abi. Şimdi de kanat postalar.
kümesine giriyoruz. Burada da Devler Ligi.
Bir zamanın en çok tutulan posta türü.
Yani, evet.
Şu anda da var tabi.
Meraklısı yine talep ediyor.
Meraklısı yine var.
Ben de eski bir kanat postacı olarak ama
Bunlar da artık bizim bakıcılarımız oldu yani.
evet, ama böyle bakıcıya can kurban.
<laughs> Bunları indirelim abi.
Fizikler müthiş. Şöyle, bu şekilde.
Ya bakıcı da olsa yine tabii çok sahiplendirdim. Hani haddinden fazla sahiplendirdim.
Ama bunlara talep eden olacaktır Atilla kardeşim.
Kendimize bıraktık şimdi bunları.
Çünkü fizikler mükemmel, renkler mükemmel kardeşim.
Abi bunlardan yani sadece bir takımını satabilirim. Bir takımını.
Evet, anladım.
Abi onun da fiyatı 2500 liradan aşağıya olmaz.
Siyahın fiziğine baksana, müthiş. Dev, dev, dev adeta.
Siyahlar daha yavru, tam anlamıyla eş istemiyorlar. Yavaş yavaş kızıyorlar.
Yukarıya kaçmasın.
Yavaş yavaş kızıyorlar abi.
Evet arkadaşlar, bakın fiziklerine. Yani Atilla'nın bir zamanlar değerli dediğine bakmayın. Kuşlar yine kaliteli kuş yine her zaman değerlidir. Meraklısı her zaman vardır. Ben de kanat postada oldukça
Tabii senin yorumun önemli yani.
tanıyan kişiler bilir.
Sen diyeceğin bir şeyler Fatih abi.
Yani ben Alman soyu bakıyordum. Bunlar Polonya Alman arası. Tam Polonya değiller ama kuşlar, fizikler müthiş. Bakın şu hali bu şekilde.
Renk olayı da biraz takığım abi. Ben renkleri
Renkler şu anda altın sarısı bakın.
evet.
Portakal gibi.
Hani böyle şey sevmiyorum. Limon gibi oluyorlar ya.
Evet bakın şu şekilde. Mükemmel kuşlar.
Kuşlar daha genç kuşlar.
Fizikler, kafa yapıları çok güzel.
Atilla kardeşim, emeğine sağlık. Müthiş kuşlar.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Zaten kullandığın yemleri, takviyeleri kendin ara ara paylaşımını yapıyorsun.
Evet abi.
Yani takip eden arkadaşlar bilirler.
Abi kuşta bir şey verip yedirmeyi seviyorum.
Evet.
Yani çiğ fıstığından varıncaya kadar besliyoruz yani kuşları.
Aynen, hepsi var. Hepsi var.
Bunlar da işte abi kendimize bıraktık. Yani sadece şu beyaz boncuklu var şurada.
Evet.
Şu beyaz boncukluyla şu siyah boncukluyu verebilirim. O da 2500 liradan aşağıya olmaz.
Anladım kardeşim.
Yani fiyat o olur.
Evet, bunlar da yavru fiyatları ne Atilla kardeşim?
Abi şu anda yavru almıyorum artık. Yani sadece bir takımından yavru alıyorum.
Evet, anladım. Yani değer olarak ne kadar şu anda? Ne kaça verirsin?
Abi ben yani yavrularını 400-500 arasından başlatıyorum. Hani yavrunun fiziğine falan göre.
Evet, anladım. Evet.
Ha, onun haricinde de vermiyorum zaten.
Mükemmel renklere baksana. Çok güzel. Şu takım müthiş ya.
Bunlar bu yeni bir takım. Benim kümesimin favori kuşları.
Müthiş. Evet. Anaçları dedin, o verecek oğlum takımı dedin. 2500'den aşağı vermem dedin.
2500 liradan aşağıya olmaz abi.
Evet kardeşim. Bu tarafa alayım seni. Atilla kardeşim, kümeslerini ve ırklarını bizimle paylaştın.
Kuşlar bu şekilde. Bunlar da yeni yeni yumurtaya koydu.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek abi, her zaman beklerim.
Yani benim için değerli bir kardeşimsin.
Teşekkür ederim abi, sağ ol sen de benim için.
Biz de yeni YouTube kanalı açtık sayılır.
Hayırlı olsun inşallah abi.
İşte desteğinizi bekliyoruz.
Bizim de bir katkımız oldu. Ne mutlu yani.
Videomuzu izleyen arkadaşlar da beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu da işte bir yumurtaya kovuyor Fatih abi.
Evet.
Senin beğendiğin takım.
Aynen. Bu şekilde. Arkadaşlar videolarımız devam edecek. Bu arkadaşlarımızın kümes ziyaretlerinde ilk kümesimiz. Daha süs kuşları.
Siyahları da inşallah bir ikisi de erkek çıktı.
Evet.
Bir dişi alacağız onlara. Nasipse.
Buluruz nasipse bakalım ya. Denk gelir bize de.
Kısmetse. İnşallah abi. Kuşlar bu şekilde abi.
Hayırlısıyla hayırlısıyla bakalım. YouTube kanalımız inşallah ilerleyecek. Daha nice kümeslere gideceğiz.
İnşallah.
Dostlarımız, arkadaşlarımız var.
Biz de başlangıcı yaptık. Hadi hayırlı olsun inşallah.
İnşallah hayırlısı bakalım. Dediğim gibi beğeni butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha değişik kümesler, kendi kümeslerimizden, arkadaşlarımızın kümeslerinden sizlere sunmaya çalışacağız güzellikleri. Bursa'mızdan, başka şehirlerden de olur. Hayırlısı bakalım.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz Atilla kardeşim.
Ne demek abi? Çok sağ ol abi.
Sağlıcakla kalın.
Eyvallah abi geldin. Sağ olasın.
Hadi kapatıyorum.
Abi.